Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size T R X nokta V N adresini tanıtacağım. Ee, sitemize bağlantıya tıkladığınızda sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Ben hemen zaman kaybetmemek adına diğer sayfadan açtığım yere geliyorum. Şifrenizi, numaranızı yazdığınızda sizi böyle bir sayfa karşılıyor. beş bin T R X karşılama ücreti olarak göstermiş. Ee, sitemiz, ana sayfamız bu şekilde. Ee, buralara bakacağız. Öncelikle bir depozito kısmından para yüklemeye bir bakalım arkadaşlar. Depozitoya tıkladığımda böyle bir sayfa bizi karşılıyor dostlar. Buraya tıkladığımızda e, burada bağlantı adresimiz var. E, şuradan isterseniz sayfamızı Türkçe yapalım. Buraya geldiğimizde Türk İş dedik ve sayfamız Türk, Türkçe oldu arkadaşlar. Buradan adresi kopyala kısmına tıklıyoruz. Hemen benim kullanmış olduğum Binance hesabıma geliyorum. T R X çekme hesabına buraya kopyalamış olduğum adresimi yazıyorum. Buraya minimum tutar diyor. E, minimum iki T R X'miş. E, hemen bir tanımak amaçlı yirmi T R X e, yatırıyorum arkadaşlar. Siz de çok e, yüksek rakamlar yazmadan deneyebilirsiniz. Çekme kısım, kısmına geliyorum. Kod gönder diyorum. Şimdi ben kodlarımı gireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kodlarımı girdim. Onayla kısmına geliyorum. Çekme talebi gönderildi diyor. Hemen sayfamıza tekrar geliyoruz. Burada şarj tamamlandı kısmını unutmayalım. Şarj tamamlandı kısmına tıklıyoruz ve e, bir beş dakika içinde paramız hesabımıza gelmiş olacak. E, bu sürede bir sayfamızı inceleyelim. E, burada paylaş kısmına bir bakalım. Paylaş kısmı arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz diyor. Burada şu bağlantıyı kopyala kısmına tıklayarak e, kendi referansınızı vererek arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. E, ana, ana sayfaya geldiğimizde e, takım kısmına bir bakalım. O bağlantı adresini verdiğinizde, arkadaşlarınız oraya tıkladığınızda e, sizin adınıza geldiğinizde burada görmüş olacaksınız. Seviye bir, seviye iki ve seviye üç var. Seviye bir sizin referansınızla gelenler, seviye ikiye referanslarınızın referanslarıyla gelenler, seviye üçte referanslarınızın referanslarının ve referanslarıyla gelenler arkadaşlar. Ee, bu şekilde gö- burada göreceksiniz. Ee, tekrardan bir bakalım.
Buraya baktığımızda e, burada oranları vermiş. Günlük oran yüzde iki, e, gün, e, sonra burada günlük altı seviyelerini vermiş arkadaşlar. Ana sayfamıza geliyoruz. Ticaret kısmına da bir bakalım. Burada da yine aynı şekilde bulut madenciliğinin karlarını vermiş arkadaşlar. Ee, uygulamamız gayet basit, gayet güzel. Burada küresel ortaklarından bahsetmiş. Birçok finans e, firmalarıyla ortak olduklarından bahsetmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim kısmına geldiğimizde burada bir aplikasyon göreceksiniz. Uygulamanın aplikasyonu. Bildirimler kısmına bir gelelim. Ee, şuradaki bağlantıya bir bakalım arkadaşlar birlikte. Burada yine e, finansal karlarından, sayfanın e, vermiş olduğu karlardan bahsediyor. Burayı güzelce dikkatlice okuyabilirsiniz dostlar. Ee, ana sayfamıza geldiğimizde evet beş bin on dokuz olarak e, kar limiti görmüş olacaksınız. yirmi yatırdım. E, bir T R X e, almış, on dokuz T R X'imi hesabıma yatırmış dostlar. E, şimdi son olarak para çekmeden bahsedelim. E, nasıl geri buradan çekebiliyoruz ona bir bakalım hep birlikte. Temel hesap diyor. E, günlük para çekme limiti sıfır nokta doksan beş olarak vermiş. Buraya oranımı yazıyorum arkadaşlar. Adres için e, Binance hesabıma gelip bu sefer yatırma hesabımı kopyalıyorum dostlar. Evet, kopyaladım. Buraya yazıyor, yapıştırıyorum. Şifremi gireceğim şimdi. Evet, şifremi girdim arkadaşlar. Onaylamak kısmına geliyoruz. Evet, şifremi girdim arkadaşlar. Onaylama kısmına bastığımızda e, paramız sıfır nokta doksan beş olarak geri çekilecektir. E, buraya gelelim. Ana sayfaya geliyoruz. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.